Madem beylerin düzeni, ağaların sözü geçiyor, ben de beylerin beyi olur, doğru bildiğimi yaptırırım.
Tamam, tamam oğlum, tamam. Şşş, tamam. Dur, ki, şşş, yavaş, yavaş, yavaş oğlum, yavaş. Sakin.
Hayırdır? Niye böyle huysuz usta?
Sorma beyim, o günden beri böyle işte. Bir huysuz, bir garip. Silah seslerinden öyle ürkmüş ki. Şşş, yavaş oğlum, yavaş.
Oğlum.
Kolun nasıl oldu beyim?
Kolum iyi. İyi de bir de vicdanını sor bakalım usta. İhsan'ın yüzü hiç gözümün önünden gitmiyor.
Zaman beyim. Zaman her şeyin ilacı. Niye gülümsedin beyim?
Keşke öyle olsaydı usta. Dün kulübenin orada İhsan'ın karısıyla tanıştım. Adı Dila'ymış.
İşte bu hiç iyi olmamış.
Olmadı usta, olmadı. İçim cız etti usta. Gencecik güzel bir kadın. Benim yüzümden neden böyle acılar çeksin ki? Olacak iş mi? Ha? Revayı hak mı usta?
Senin bir suçun yok beyim. Senin bir suçun yok. Her şey o Azer iti yüzünden. O karıştırdı ortalığı.
Söyleyemedim usta. Söyleyemedim. Kocanı ben öldürdüm diyemedim. Keşke diyebilseydim. O da suratıma şöyle okkalı bir tokat çarpsaydı. Haysiyetin lekesi gibi suratımda izi kalsaydı usta. Ya da çekip vursaydı beni orada.
Kendini bu kadar harap etme beyim. İmandan tekleme. Hazreti Yusuf'u kuyudan çıkaran Mevlam derdi verdiyse dermanını da verir. Sen iyi adamsın. Gönlü güzel adamsın. Allah seni bilir.
Mustafa.
Buyur bey.
Atı hazırla getir.
Tamam bey.